Tamam bu serki, bu serki abi şeyle öyle sarışın böyle iyi yani, güzel yani. Çok mahcup, iyi bir insan yani. Görüşüyoruz, internet üzerinden görüşüyoruz.
İyi mi?
Hadi.
İnternette ha?
Hadi Allah'a emanet ol. Aradığı için sağ ol Adem abi. Tamam, tamam inşallah ben sana geleceğim, uğrayacağım. Hadi sağ ol, Allah'a emanet ol. Hüseyin Kirci'ye selam söyle, Hüseyin Kirci'ye selam söyle. Hadi. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet ol. Hadi. Bak ne yaparsan yap, bak bir şey, sana söylüyorum. Bak. Başkan, ne yaparsan yap başkan, her zaman için alçak gönüllü olacak. Benim bunlar personellerim de.
Tabii. Kaç kaç yaşında bu Adem abi?
Adem o yaşlı abi şu anda seksen yaşında ya.
He, beş yaş, üç beş yaş büyük benden.
seksen, seksen iki yaşında. Böyle şey değil, efendi bir adam bahçede bahçe çalıştırdım. Bahçede.
Bahçıvan.
Karpuz, bahçıvan karpuz diktirdim, çamları sulattırdım. Devamlı olarak da.
Nerede? Yalova'da mı?
Orhan yedik de. Yedik, yedik şubesine ben gittim, şube yoktu. Ben açtım şubeyi altmış sekizde. Yani ben yaptım böyle araziyi. İnşaatlarımı, inşaatlarımı hepsi. üç yüz elli kişi hükmediyordu.
Seviyorlar seni, arıyorlar ha.
Ben alçak gönüllüyüm. Ben Çingen'den biriyim. Büyük validen de birim. Sen çekinsin validen konuşmaya, beni çekinmem. Arkadaş gibi konuşurum. Çünkü hep böyle büyükten içinde eriştim ya. Mesela Özal. Altı sene Özal'a hizmet ettim ben. Altı sene başbakanlıkta. Her kışın geliyordu. Karısı kavga ediyorlardı karısına. Karısı gidiyorum dedi, postanede yatıyordu. <laughs> Özal tek başına başbakanı inek gibi <laughs> içki de içmez. Çok iyi adamdı be. Yavrum, evladım bana, neredesin kaptan? <laughs> Çok severdi ya. Öyle adam, öyle yerin olacak kardeş.
İnönü'yü de gördün mü İnönü'yü?
İnönü'yü Ankara'ya götürdüm. Genel kurmaya.
He.
Aynı yirmi beşlik simit gibi orada <laughs> otu. <laughs>
Celal Bayar?
Celal Bayar'ın önünü öpmem mi ya? Geldi çocuklar tanıyor Celal Bayar ya bizde de.
Valla.
Vallahi öptürdüm bayram. Beş ay lira para verdi. Çok büyük paramış ben.
O zaman.
Tabii yeni doğ işte Sinan beş yaşında diyor. Benim Sinan beş yaşında. Şimdi elli yaşında. kırk beş sene önce. Celal Bayar geldi. Celal Bayar kim nereden sen de bir soru sordum ona.
Umubeyli mi o?
Tabii doğru be. Sen dedi kim neredensin dedi. Ben Gavat'ın, Gavat'ın, şey, Gavat'ın Arif'in torunuyum. Ha bizim Fadime'nin, komşumuz yine mi? Aa bizim Fadime'nin olsun ha. Sen dedi iyi soru soruyorsun dedi. Barışal şey şu nerede çalışıyorsun? Karayollarındayım dedim. Öyle dinliyorlar beni. yüz on liraya dedi, şey yüz on bin liraya dedi, Armutlu yolunda dedi. Armutlu yol yapılmazsa yüz on bin liraya dedi. Bin lira o zaman bak. Koca Armutlu yolu Gemlik'ten, Loto yolu olaraktan. Amerikan Marshall yardımı para vermiş.
Karı o, o Armutlu yolunu yapıyorduk o zaman. Armutlu yolunda. Şimdi nerede çalışıyorum da Armutlu yolunda çalışıyorum dedim.
Ne demiş?
Maşallah maşallah. Tahsilin dedim üniversite. Maşallah çok sevindim evladım dedim. Al. Yanımda kim? Şey vardı Aydın, şey, Aydın, şey, Erenoğlu Aydın vardı avukat. Çok kalabalık damadı vardı. Çok güzel günler geçirdik be.
Aa,
Çakma versene abi.
Dur sandalyeme oturup şuraya bak.
otur otur.
Gel sen de be, sensiz
Ya.
Abi geleceğim de şey
olmaz be ya.
Hı.
bir sürü ikne var bu yanında başım belaya sokar. Beni var ya ne amına.
Ya sana kimse bir şey yapamaz, sen gel ya, ben varım burada amına koyarım. Sikerim onların ecdatlarını.
Görün bak benim personel ne kadar seviyor bak kaç sene oldu emekli olalı bak tam otuz iki sene oldu bak emekli oldum hala unutmadım. Çalışırken sakın arkadaşların kalbini kırmayın. Suçlu da olsa, suçsuz da olsa hep böyle aşağıdan alın.
Ya nasıl alacaksın? Kahpe çok be abi.
Ha bak.
İşte konuşmayı versin.
Bizim fabrikada var ya kahpe çok ya.
Olmaz. Dedikoducu olur.
Amına koyayım amire mimire yalakalık yapacak diye geliyor seni bozuyor.
Ya, en kötü şey, yalaka en kötü şey.
He.
Yalaka en kötü şey.
Gelip senin kalbini kırar. Lavuk.